Bugün Kia Xceed'i çekeceğiz. Yeni Ceed'i zaten çekmiştik. Yeni Ceed aslında ne gibi ayrışıyor? Hemen bir bundan bahsedeyim. Yeni Ceed'in asıl ayrışma noktası birazcık diğer firmaların tutan modellerinin üzerine crosslarını eklemesinden ötürü Kia'da Ceed'de çok tutan ve çok sevilen bir model olduğu için Xceed'i de ekleyerek aracını birazcık da aslında Stoni'ye yaklaştırmış. Birazcık da SUV'cuk tarzında bir araca çevirmeye çalışmış. Hemen şöyle detaylarıyla bir bakmamız gerekirse arkadaşlar, tasarım olarak benim açıkçası hoşuma gitti. Gerçekten dikkat çekici ve güzel de bir tasarımı var. Hemen benim dikkatimi çeken belli başlı şeylerden de bahsetmem gerekirse projeksiyon tipi led ön farlarımız var. 18 inçlik alüminyum jantlar, katlanabilir elektrikli ısıtmalı dikiz aynalarımız mevcut. Elektrikli açılabilir yarı panoramik cam tavanımız var arkadaşlar. Elektrikli bagaj, arka led farlar gibi gerçekten çok fazla dikkatimizi çeken güzel özellikler mevcut. İçerisine gittiğimde yine dikkatimi çeken genel özelliklerden bir bahsedersem 10.25 inçlik dokunmatik bir ekran var ki bu gerçekten çok dikkat çekici. Direksiyondan kumandalı multimedyamız, kablosuz şarj sistemimiz, deri ve kumaş seçilebilir koltuklarımız, deri vites topuzu ve direksiyonumuz, sürüş modları seçeneklerimiz, 12.3 inçlik full bir hayalet ekranımız, otomatikte dijital bir klimamız var. Ana olarak dikkat çeken şeyler bu şekilde arkadaşlar. Hemen teknik özelliklerinden, motorundan bir bahsetmek istiyorum. İki farklı motor seçeneğimiz var arkadaşlar. Bu motor seçenekleri ikisi de otomatik geliyor. İkisinde de DCT 7 ileri bir şanzımanla geliyor. Yeni Ceed'de de aynı şanzıman vardı zaten. Motorlarımız aslında ikisi de aynı 1.6 motorlar arkadaşlar. Bunun birisi 1.6 115 beygirlik ve 300 Nm'lik de gerçekten güzel bir tork değeriyle geliyor. Diğer motorumuz ise o da yine aynı şekilde 1.6 dizel motorumuz arkadaşlar. Bu motorumuzda da 136 beygirimiz, 320 Nm'de torkumuz var. Motorlarımızın genel olarak yakıtlarına da bir bakmamız gerekirse 115 beygirlik motorumuzda 4.4 litrelik bir yakıt ortalamamız, 136 beygirde ise yaklaşık olarak ortalamada 4.5 litrelik bir yakıt değerimiz var. Yakıt değerlerimiz vesaire hemen hemen aynı. Birazcık güç ve performansta tamamen ayrışan motorlar tabii ki fiyat noktasında da ayrışacaktır arkadaşlar. Motorundan bahsetmişken bir de donanımlarına doğru geçmek istiyorum. Çünkü donanım tarafında da nelerimiz var? Araç biraz bu konuda da dikkat çekici ve merak uyandırıcı.
Kia burada da kafanız karışmasın, tek pakette ben size her şeyi veririm kafasını sürdürüyor ve yine tek paketimiz ve iki farklı motorla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu tek paketi de Prestige Design Pack paketiyle tek olarak yansıtmış. Tek olan bu paketimizde neler var? Bir de bunlara bakalım. 18 inçlik alüminyum jantlar var. Bu gerçekten dikkat çekici ve güzel olan şeylerden biri. Lastik bakım kiti, ön projeksiyon tip LED ön farlar, bu da güzel. LED gündüz farları, otomatik yanan farlar, eve kadar aydınlatma, follow me, bu da güzel özelliklerden biri. LED arka stopları ki bu da yenilikçi. Bu arabada güzel olan birçok özellik görüyoruz. Projeksiyon tipi ön sis farları, LED arka sis farları var. Elektrik kontrollü ısıtmalı ve katlanabilir yan aynalar demiştik zaten. Yan aynalar üzerinde sinyal lambaları da mevcut arkadaşlar. Gövde rengi kapı kollarımız var. Elektrikli açılabilir yarı panoramik cam tavanımız mevcut. Tavan rayı, arka park sensörü, saten siyah radyatör ızgara ve krom çerçeve gibi özelliklerle devam ediyor. Bu saten siyahı da bir önceki çekimimizde yeni Ceed'de de söylemiştim. Bunu çok daha fazla görmeye başlayacağız. Tesla'nın başlattığı mat siyah görünümde diğer araçlarda peşinden hızla gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Gövde rengi, ön arka tamponumuz ve çift egzoz çıkışımız, spoilerımız da mevcut. Dış kısımda böyleydi. Peki içinde neler var? Hemen bakıyoruz. Anahtarsız giriş ve çalıştırma güzel. Start stop sistemimiz tamam, bu da güzel. Sürüş modu seçimi, yağmur sensörü, deri direksiyon ve deri vites topuzu, yükseklik ve derinlik ayarlı elektrikli direksiyon, direksiyondan kumandalı multimedya sistemi, direksiyondan kumandalı vites kulakçıkları, ısıtmalı direksiyon simidimiz var ki diğer güzel bir özellik. Isıtmalı direksiyon baya baya premium araçlar içerisinde yer alan özelliklerden biri ki onun da burada olması benim hoşuma gitti arkadaşlar. Deri ve kumaş kombinasyonlu koltuklarımız var. Yükseklik ayarlı sürücü ve yolcu koltuğu var. Normalde yükseklik ayarını biliyorsunuz hep sürücü koltuğunda görürüz. Burada yolcuya da eklenmiş ki bu da dikkat çeken özelliklerden biri. Hafızalı sürücü koltuğu güzel, elektrikli ve ayarlanabilir. Sürücü ve yolcu bel desteği demiş. Yani elektrikli koltuk, hafızası, derinlik ayarı, bel desteği hepsini almış. Sadece şoföre değil yolcuya değerli diyerek ona da eklemiş arkadaşlar. Yine 60'a 40 oranında katlanabilir arka koltuklarımız var. Otomatik klimamız, 12.3 inç Full HD dijital göstergemiz, 10.25 inçlik dokunmatik multimedya ekranımız ki o da çok güzel. Yine Apple CarPlay ve Android Auto'yu da içerisinde bulunduruyor. Geri görüş kamerası, navigasyon sistemi, 6 adet hoparlör, sesli kontrol sistemi, Bluetooth bağlantısı, USB AUX girişleri, kablosuz şarj özelliği mevcut. Ön konsolda 12 voltluk Güç çıkışı yine mevcut. Aydınlatmalı sürücü ve yolcu makyaj aynasına kadar da düşünülmüş ve yine dördünde de kullanılmış premium'a yakın olan tek dokunuşlu otomatik camlarımız, elektrikli park frenimiz, elektrikli ve hafızalı bagaj kapağımız bagaj perdesiyle birlikte mevcut arkadaşlar. Dolu dolu dolu, gerçekten dolu bir araba. Şimdi emniyet ve güvenliklerden de bir bahsetmek istiyorum. Çünkü burada da güzel şeyler var. Hız sabitleyici cruise kontrol, boyun yaralanmalarını önleyen aktif ön koltuk başlıklarımız var. Aktif gergili ve yükseklik ayarlı ön emniyet kemerimiz var. 3 nokta arka emniyet kemerlerimiz var. Isofix mevcut. Sürücü ve yolcu ön hava yastığı, yan perde hava yastıkları, yolcu hava yastığını yine devreden çıkarabilme özelliğimiz mevcut. Uzaktan kumandalı merkezi kilit, alarm, bu zaten artık biliyorsunuz hepsinde var. Çocuk güvenliği, motor kitleme, immobilizer, EBD destekli ABS fren sistemi, yokuş kalkış desteği, elektronik dengeleme programı, fren destek sistemi, ESP ile araç denge yönetim sistemi, patinaj engelleme sistemi, acil fren sinyali, lastik basınç izleme sistemine kadar hepsi de dolu dolu içerisine yerleştirilmiş arkadaşlar. Bence Kia Xceed'le gerçekten bir fark yaratacak. Biraz fiyat noktasında sıkıntıya düşeceğine inanıyorum. Bununla birlikte hemen fiyatlara da geçeceğim. Ama genel itibariyle fiyat hariç benim hoşuma giden, beğendiğim araçlardan biri de oldu. Fiyat kısmına geldiğimiz zaman burada sadece şu an için 136 beygirliğin fiyatı sunulmuş. 1.6 dizel 136 beygirlik otomatik Prestige Design Pack paketli dizel motorlu anahtar teslim satış fiyatı 549.900 lira olan Kia sizce bu fiyatı hak ediyor mu? İşin o kısmını birazcık bence düşünmemiz gerekebilir. Tabii ki işin şu tarafına da baktığımız zaman 258.000 liraya ülkemize gelen vergiler hariç 258.000 liralık fiyatı olan bir araçtan bahsediyoruz. Vergilerle birlikte yaklaşık olarak 550 bin liralık bir fiyata yükselmiş durumda. Peki sizce bu araç nasıl? Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum ve yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu gibi birçok araç inceleme videosu için ve araçların başında birebir deneyimlerimiz, hatta birkaç tane de eğlenceli içeriğimiz için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz destek için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.